Herkese merhabalar sevgili boğalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, falhaneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili boğa, lütfen fincanına doğru odaklan ve niyetlerini, dileklerini sesli bir şekilde söyle. Sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bakalım bugünün niyetinde sizler için neler göreceğiz, hep beraber izleyip görmüş olacağız. Hadi bakalım, eğer niyetlerini ve dileklerini dilediysen senin için açılıma başlayalım. Neyse halim çıksın falan dediğim fincanımı senin için şöyle bir açıyorum bakalım. Evet, niyetimizde Kasım ayı niyetinde neler var neler yok şöyle bir görelim bakalım. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Günlük açılımlar yapıyorduk. Biraz böyle ara verelim dedik çünkü burçlar bayağı gecikmişti. O yüzden önce burçları halletmek istiyorum. Daha sonrasında tabii ki günlük açılımları da devam ederiz diye söylemek istiyorum. Ve şöyle gösterdiğim gibi devam edelim isterseniz. Burada 22 rakamı çok, 722 rakamı çok net bir şekilde çıkmış ve burada yukarıda bir parantez açılıp kapanmış. Bakın hatta size de göstermek istiyorum dostlar. 7 rakamı 2 ve 2 rakamını gördünüz mü? Burada 722. Ve şurada parantez açılmış ve kapanmış. Ve burada bazı konulara ayrıntı verebilirsiniz dostlar. Parantez bize neyi gösterir? Ayrıntıları gösterir. O yüzden hani bazı konularda ayrıntıyı vermek, bir olayın girişimine başlamak ve sonra o girişimi kapatmak. Ayrıntı verirken burada bir şeyi başlatmak istemişsiniz aslına bakarsanız. Ve olan bir olayın, olan bir akışın içerisindeki konumla ilgili farklı bir bilgiyi de ortaya sunmak istemişsiniz. Fakat bu biraz askıda kalmış bir durum olabilir. Yani siz bir konuya yardımcı vermek, onunla alakalı ayrıntıları tartışabilmek ve konuşabilmeyi hedeflemişken bir anda sessizliğe kapılmış olabilirsiniz. Ya bu artık benim iş, benim meselem değil ya da ben buna karışmayayım en iyisi deyip bir şeyi kapatmış da olabilirsiniz diyor sevgili boğalar. Peki 722 rakamı bizlere neyi gösterir? 7 birincisi evlilik hayatınızı gösterir dostlar. 7 rakamı evlenmeyi, evlilik hayatını, mucizeleri gösterir bizlere. Evlilik hayatında güzel bir gelişme olacağını gösteriyor. 2 rakamı ve 2 rakamı birbiriniz içerisinde çoğalarak büyüyebilmek. Yani burada ailenin genişlemesi, çekirdek ailenin biraz daha evlatla birlikte genişleyebilmesi gibi durumlar olacaktır. Belki bir çocuğunuz var, ikinci bir çocuğunuz da olabilir. Bu da olabilir tabii ki. Ya da eğer yaşınız büyükse evlilik hayatından memnun olmadığınız konularla alakalı şeylerde yeni şeyler ortaya çıkacaktır. Birbirinizi geliştirerek büyüyebileceğiniz, içinize sığmayan olayları hayatınıza getirebileceğiniz konular ve mevzular da ortada olacaktır diyor burada. Aslında evlilik hayatınızda güzel gelişmeler mevcut da diyebiliriz.
Devamında parayla alakalı sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Son 3 ayı bizlere gösteriyor. Son 3 aydır ciddi bir para sıkıntısı yaşamışsınız sevgili boğalar. Ve bu para sıkıntısıyla alakalı ne yapıp ne etmeniz gerekirken bir anda ufak bir borçlara da girmiş olabilirsiniz. Bunlara dikkat edin dostlarım. Borç etmek ya da bunu ödeyemeyeceğiniz borçların altına girmek biraz sizi zorlayacaktır. Ama burada diyor ki siz bunun üstesinden gelebileceksiniz. Şöyle M harfi çıkmış, yani bu da inişli çıkışlı konularla alakalı durumlar. Yani indiğiniz yerde çıkabileceğiniz durumlarda olacaktır diyor. Endişe etmeyin. İnişli çıkışlı dönemler özellikle maddi ve ekonomi anlamıyla alakalı, ev ekonomisiyle alakalı şeylerde inişli çıkışlı şeyler olurken siz bir anda böyle biraz daha ortamı durduracak ve belki de bu konuda gayet bazı şeylerin düzenine geçebileceğinizi de söyleyebilirim. Araba farı gösteriyor burada. Yani bu birincisi önünüzü görebilmeyi, gittiğiniz yolda önünüzü görebilmek, rahatlamak, gideceğiniz yolda karanlıklar içerisinde yürüyorsanız neyle karşılaşacağınızı bilmek için biraz daha böyle temkinli yaklaştığınız konularda elbette ki olacaktır. Temkinli olmak güzeldir ve aynı zamanda arabayla alakalı belki de bir şeylerle ilgilenebilirsiniz. Arabanın tadilatı, tamiratı gibi konularda gündemde olabilir. Sizin için yolculukları da bizlere gösterir. Gece yolculuklarına dikkat edin. Gece yolculuğu da yapabilirsiniz. Rab diye görüyorum. Rab diye bir şeyleri, önemli olan şeyleri sabitlemeyi gösterir bizlere. Önemli olan notları genelde sabitleriz ya. İşte aynen bu şekilde görünmüş. Raptiyenin olması da sizin için önemli olan şeyleri böyle biraz daha elinizde tutabileceğiniz, gözümün önünde olsun, daha sonrasında ben bununla alakalı şeyleri ele alacağım. Şu anlık bir rafta kalsın bakalım. İlerleyen zamanlarda ben bu konularla alakalı ilgileneceğim durumlar olacaktır diyebilirsiniz. Birilerini deniyor da olabilirsiniz. Şöyle bir şey, çünkü böyle nasıl desem elinizi böyle bir çenenize koymuşsunuz sanki. Birilerini denemek, şüpheyle yaklaşmak. Evet, bu zamana kadar aramız gayet iyiydi ama bir şeylerde şüphe duyuyorum. Ya da bu zamana kadar aramızda herhangi bir şey geçmedi ama ben bu konuda biraz şüpheliyim. Bu kişiyi de böyle biraz negatif enerji alıyorum dediğiniz durumlarda olabilir. Bu iş hayatı olabilir, aile hayatında olabilir, arkadaşlık ilişkilerinde olabilir. Tabii ki bu konular tamamıyla size kalmış bir durum. Kulak tıkaçları var. Bunlar da tabii ki bazı şeyleri duymak istemediğinizi gösterir. Duymak istemediğiniz şeylerle mücadele ediyor olabilirsiniz. Sanki vücudunuz üç parçaya bölünmüş dostlar. Burada hani bunun olması bize aslında şöyle gösterir. Her şeye yetişmeye çalışırken yorgun argın olduğunuzu da gösterir. Yani siz her şeye yetişmek zorunda değilsiniz. Bırakın bazı konuları da biraz başkaları yapsın.
Yani birileri bir şeyler söylerken hemen ona koşmak, hemen yardımcı olmak. Çünkü yardım etmek fıtratınızda var. Herkes yani vicdanen, yani Boğa burcu aşırı vicdanlı burçlardır. O yüzden benim de hem kızım hem eşim Boğa burcu olduğu için çok iyi deneyimliyorum sizlere. O yüzden burada dostlar, yani hayatınızdaki bazı şeylere yardım edemezsiniz ya da bazı şeyleri koşamazsınız. O yüzden bu konularla ilgili biraz daha kendinizi telkin etmenizde fayda var ya da kendinizi biraz daha bu konuda acımasız olursanız daha iyi olacaktır dediğim bir noktadadır. Çünkü çok fazla merhamet insana zarar verir. Burada çok merhametinizi konuşturuyorsanız açıkçası. Askeri işlerle ilgilenebilirsiniz. Birini askere gönderebilirsiniz ya da işte siz askeriye gibi alanlarda belki de işiniz vardır. Oralarda çalışıyor olabilirsiniz. Çünkü hani mesela askere kıyafet dikme gibi alanlarda var. Onlar da askeriyeye hizmet veriyor sonuç olarak. Yani bu tür durumlarda da olabilir. Askeriyede işiniz olabilir. Sadece onu söylemek istiyorum. Arkadaşlar burada şöyle söylemek istiyorum. Bir dolap görünüyor ama dolabın çekmeceleri yok. Bunun da olması hani bir şeyler göz önünde olabileceğini gösterir. Bazı olaylar sizin gözünüzün önünde olacaktır. Bazı olaylar belki de sizin gerinizde oluyordu. Sizin görmediğiniz yerde bir şeyler oluyordu ve burada bir gizlilik olduğunu düşünebiliyor da olabilirsiniz. Ben bir şeyler olduğunu farkındayım dediğiniz yerde de artık her şey gözünüzün önünde olabileceği durumlarda ortada olmuş oluyor. Kocaman 3 rakamı olması birilerini eleştireceğinizi gösterir. Bu zamana kadar aslında Boğa burcu çok sessiz burçlardan biridir. Sessizsinizdir ama böyle sizde çok farklı şeyler vardır. Herkese böyle mavi boncuk dağıtmazsınız. Yani sevgili boğalarda öyle bir şey vardır ki yani herkese inanıyormuş gibi yapar ama neticesinde ne olduğunu gayet iyi bilir. Yani hissiyatlarının da aslında kuvvetli olduğunu da söyleyebilirim sevgili boğalar için. Ve burada diyor ki bu kadar sessizlik artık bir yerde bozulacak. Yani bir yerde birilerini çok ağır bir şekilde eleştirebilirsiniz. Bu toplamda 3 kişi de olabilir. Eleştirdiğiniz kişilerle aranızda derin mesafeler de koyabilirsiniz. Eskisi kadar arayıp sormayıp neticenizde kabuğunuza, kendi kabuğunuza çekildiğiniz durumlarda olabilir diyor burada. İsminizde veya soy isminizde Edirne'nin N'si varsa, isminde veya soy isminde Sivas'ın S'si olan bir kişiye çok fazla kızıyorsunuz. Ve onu denemek istiyorsunuz. Ben bu kişiyi deneyeceğim bakalım. Eğer benim dediğim şeyi yaparsa ya da benim istediğim bir şeyi eğer bana verirse, bana bu konuda ardı çıkmak yerine destek verirse ben yani o zaman hayatımı alabilirim. Ama neticesinde öncesinde bir o kişiyi denemek istiyorum diyebilirsiniz.
Uçan kuşlara doğru baktığınızı görüyorum sevgili boğalar. Uçan kuşlara bakmak özgürlükle alakalı yaşadığınız bazı şeyler var. Şimdi boğa burcu özgürlüklerinin kısıtlanmasını sevmez. Ama birine o kadar çok tutulursa özgürlüklerini kısıtlayabilir. Tamamıyla onu hayatının merkezine alabilir. Ve burada demek ki siz de hayatınızın merkezine aldığınız bazı kişilerle alakalı şeylerde yanıldığınızı hissedebilirsiniz. Ve bu yüzden özgürleşme arzusu içerisinde olabilirsiniz diyor. Yaşlı bir kişiyle alakalı şeyler gündemde olabilir. Yine bakın genel açılımda da çıkmıştı geçenlerde. Demek ki bu size tamamıyla hitap ediyormuş. Yaşlı bir kişiyle alakalı şeyler gündemde olabilir. Destek ve yardım da edebilirsiniz. Toplanabilirsiniz bu kişiyle alakalı. Bu da olabilir tabii ki. Bunları gösteriyor bizlere. Ve oyun böyle elinize sanki oyun konsolu almışsınız. Bir şeyleri yönetebilmeyi aslında bizlere gösterir. Birileriyle kedinin fareyle oynadığı gibi oynayabilirsiniz. Yani çünkü onun da sizinle oynadığını düşünerek siz de ona bir oyun kurabilirsiniz. Böyle durumlarda olabilir diyor bizlere. Yani kumanda yöntemiyle, yani birilerine lider vasıfta olabilmek ve o konuda birilerini yönlendirebilmek, aranızda toplandığınız yerde o toplantıdaki lider vasıftaki kişi siz olmak, birilerine müdür vazifesinde olabilmeyi de istiyor olabilirsiniz. Otoriteyi ele almak gibi de düşünebilirsiniz. Bu aile içerisinde de elbette ki olabilir. Ve şöyle devamında tabağımla da devam etmek istiyorum. Bu arada sevgili dostlar, kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Vermiş olduğum emeğin karşılığını bekliyorum. Alma verme dengelerini lütfen koruyalım. Bunları yapmak ücretsizdir. Bilginize sunmak isterim. Ve sizler de ücretsiz desteklerinizi sunarsanız çok memnun olurum. Yorumlarınızı da elbette ki bekliyorum. Ve şöyle tabağımı göstermek istiyorum. Bakalım tabakta neler çıkmış, onları da tabii ki yorumlayalım. Öncesinde tabağın tam orta yerinde bir kurt görüyorum aslında. Kurt demek güzeldir, gücü bizlere gösterir. Aynı zamanda toplanabilmeyi, aynı anda hızlı bir şekilde koordine olabilmeyi de gösterir. Yani bir olay olabilir ve bunu duyurabilir. Bir anda toplanabilirsiniz. Fincanımda da demiştim, burada da aynı şekilde ikiledi. O yüzden bir an önce toparlanacağınız, toplanacağınız toplantılarınız, önemli toplantılarınız olabilir. Bu aile içerisinde de elbette olabilecek konulardan bir tanesi olacaktır. <clears throat> Burada gözleriniz ışık saçıyor dostlar. Yani baktığınız yeri güzelleştiriyorsunuz demek istiyorum. Çünkü gördüğünüz şeyler sizin için farklı şeyler. Herkes sizinle aynı göremiyor. Sizin gördüğünüz şeyler çok başka şeyler. Çok böyle doğaçlama değil aslında. Sizin bir şeyin daha farklı ötesinde görebilmek, daha farklı yerlerde olabilmek gibi durumlarınız söz konusu. O yüzden burada harika bir yanınızda var olduğunu da söylemek istiyorum. Dedim ya, gördüğünüzü başkaları göremiyor.
Ağaç dalları gibi oradan oraya böyle budaklarınızı uzatmışsınız, dallanıp budaklanmışsınız aslına bakarsanız. Ve burada büyüyüp yayılma yöntemini göstereceksiniz. Kökleriniz yayılmış. Yani siz bir yerde sabit kalabilmeyi ve aynı yerde bulunduğunuz ortamı da büyütebilmeyi hedeflemişsiniz. Belki bir iş kuracaksınız, bu işi büyütmekle uğraşacaksınız. Belki bir meslek sahibi olacaksınız, bu mesleği büyütmeye çalışacaksınız. Bunlar da olabilir. Belki bir aile kurup büyümek. Yani bunlar da olabilecek şeyler. Yani hedefinizde olan şeyi büyüteceksiniz diyor burada. Bisiklete binmişsiniz, tın tın gidiyorsunuz. Aslında bisiklete binmek bizlere şunu gösterir. Hani kendiniz açısından düşündüğünüz mevzular üzerinde tek başına ilerleyebilmek. Yani sizin içinizde yadırgadığınız, yargıladığınız, düşündüğünüz şeylerle alakalı kendi başınıza karar verebilmeyi ve kendi başınıza o yolda yürümeyi hedefliyorsanız eğer bunu başarabilmeyi de gösteriyor bizlere. Devamında yörük çadırı görüyorum. Hayatınızda böyle sürekli oradan oraya sürüklenen bir yapınız olmuş olabilir. Belki çocukluğunuzda böyle bir durum oldu. Başımda ana baba yoktu, oradan oraya sürüklendim diyebilirsiniz. Ya da sevgili dostlar, hayatımın aşkını bulamadım, hep gönüllerde sürüklenmek zorunda kaldım diyebilirsiniz. Aradığım mesleği bulamadım, aradığım işi bulamadım, sürüklendim diyebilirsiniz. Bunlar olabilir sizin hayatınızda. Yörük gibiymişsiniz aslında. Ve burada dostlar birisi elinde bıçakla geziyor. Her arkanızı döndüğünüzde arkasındaki bıçağı böyle çıkarıp böyle sırtınıza dayamak istiyor. Ama bunu bir türlü başaramıyor. Bu da sizin yaptığınız iyiliklerden dolayı. Çünkü önünüzde kazan var, kazan kaynıyor dostlar. Bu çok önemli bir durumdur. Yani sanki dualı gibisiniz ve hiçbir şey sanki size erişemiyor. Hiçbir kötülük sanki size erişemiyor gibi bir durum. Allah inşallah sizin dualarınızı da kabul etsin sevgili dostlar. Ve şöyle kartlarımla devam etmek istiyorum. Şöyle sizin için karıştıralım bakalım kartlarımı. Evet. Bugünün enerjisini kahverengi ve yeşil renkleriyle buldum dostlar. Bugünün enerjisinde neler var neler yok bakalım görelim. Evet, şöyle tekrar bir karıştıralım bakalım. Evet. Şöyle başlayalım. Kalbiniz için müjdeler var. Kalbinize gelecek müjdeler, para müjdesi geliyor. Paralarla alakalı yaşadığınız sıkıntılarda inşallah para müjdesi alabileceksiniz ilerleyen zamanlarda. Biz neye bakıyoruz? Tabii ki Kasım ayı içerisine bakıyoruz. Allah refah versin. O zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. Yeter ki İyi olun, iyilik iyidir. Yani burada iyilik yapmaya çalışın. Allah gönlünüze göre olanı verecektir. Kalbiniz refah bulacaktır. Bunlar sizin için çok önemli ayrıntılar olacaktır. Ve dostlar ezan okunuyor. Ezandan sonra tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Bu üçüncü kartımı da sizlere okuyacağım tabii ki. Şöyle üçüncü kartımda kalmıştık. Burada diyor ki bak benim oyunum ne kadar harika ve ben olağanüstü olduğumu biliyorum diyorsunuz. Ne demiştik sizlere? Birileri sizlere oyun oynadığını düşünüyor olabilir ve sizler de onunla oyun oynayabilirsiniz. Beraber bir mücadele gibi de düşünebilirsiniz. İşte burada gerçekten kartımda bunu söylüyor ve siz olağanüstü olduğunuzu ve bu oyunun kazananı olduğunuzu göstereceksiniz. Allah baldan bir ev inşa etmesi için araya bir bilgi kapısı açmıştır. Ve araya bile bilgi kapısı açan Allah sana neden açmasın sevgili dostum? Biz Allah'ın bir nuru gibiyizdir yeryüzünde. O yüzden hiçbir şekilde duana icabet edilmediğini düşünüyorsan burada diyor ki araya bile kapı açan Allah sana hangi kapıları açacaktır? Sen de ilerleyen zamanlarda göreceksindir. O yüzden burada kendi içini lütfen tezatlığa düşürme. Duanı etmeye çalış, duanı et ve sen de mücadeleni et. Yani devamında zaten her şey önüne gelir. Dünya uyuyan bir kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir. Aslında burada diyor ki hayallerini gerçekleştirecek güce sahip olduğunu bilmen gerekiyor. Hayal et ve onu gerçekleştirmeye çalış. Ve sen hayal ettiğin yerde inşallah doğru şeyi bulacaksın. Ve burada diyor ki bir insan ilahi ışığın hüzmesi gibidir. Ve sen o ilahi ışığın hüzmesinin olduğunun farkında olacaksın. Kendin bir ışık olduğunun farkına varacaksın. Bu daha önemli bir şeydir diyor burada. Bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur. Ve o ol derse olur. Sen de bunun için dua etmeyi bırakma. Ettiğin duaların kabulünü inşallah ilerleyen zamanlarda görmeye devam edersin. Ey ruh, ait olduğun diyar ötededir. Nehrin diğer yakasına geçmeye çalış. Yani bulunduğunuz ortamı değiştirecek, size iyi gelmeyen şeyleri yerlerde bulunmak yerine, size olumsuz gelen yerlerde bulunmak yerine biraz daha durumu farklılaştırabilirsiniz. Daha farklı yerlere giderek bulunduğunuz alanı değiştirebilir, bulunduğunuz işi değiştirebilir ve bu konuda biraz daha kendinizce doğru yönde olacağınıza inanabilirsiniz sevgili dostlarım. Yeter ki böyle parmağınızı şıklatın, hadi bakalım ben bu işte farklı bir şey olmak istiyorum, farklı yerlerde bulunmak, var olmak istiyorum dediğiniz yerde bu durumu değiştirmek tamamıyla sizin elinizde olduğunuzu da bilmenizi istiyorum. Ve şöyle kartlarımla devam etmek istiyorum sevgili boğalar. Bakalım 3 tane kart seçeceğim ve siz de bu 3 karttan birini kendiniz için seçin bakalım. Bu kartlardan, seçtiğiniz kartlardan biri size neyi işaret edecek görelim bakalım.
Odaklanın. Videoyu durdurabilirsiniz. Şöyle bir düşünebilirsiniz. Bakalım sizin için neler göreceğiz. Hep birlikte şöyle bir bakalım. İlk kartımı seçmiş olan boğalar. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaptığında ruhun yükselişe geçecektir. Yani sen itibar ve yükseliş göreceksin. Çünkü işini en iyisini yapmasını Boğa burcu gerçekten gayet iyi bilir. Neyi nasıl yapacağınız gayet iyi biliyorsunuz. Bunu da söylemek istiyorum. İkinci kartı seçenler içinse hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemdesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içerisinde olmaya çalış diyor burada. İnşallah görkemli bir krallığı kurabileceğiniz, zamanla gittiğiniz yerde düşündüğünüz her bir şeyi hayatınızda teker teker gerçekleştirmenin hazzını yaşayacağınız durumlar olacaktır diyor burada. Üçüncü kartı seçen sevgili boğalar, sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma ve akışta kalmaya çalış. Sadakatli olduğunu biliyorum sevgili boğa ve sen sadakatinin karşılığını alacaksın. Bana güven, inan ve emin ol, umut ettiğin her bir yerde o gönlünün güzelliğini, gönlünün ekmeğini almazsan ben başka bir şey bilmiyorum. Çünkü bence senin ileride olacağın yer gerçekten çok farklı yerler. Ben buna inanıyorum ve sizlerin de inanmasını istiyorum. Ve sevgili boğalar, yükselen boğalar, ay ve güneş burcu boğa olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.